Herkese selamlar. Veliaht dizisi bu bölümde yine sürprizlerle geldi. Vezir ve Kudret Hanım arasındaki ilişkiyi merak ediyorum. Sizce ikisi birbirlerine açılabilecek mi? Özellikle Vezir'in araba sürmeyi bilmemesi hem izleyicileri hem Kudret Hanım'ı şok edecek gibi. Cennet bu bölümde Timur'un gerçek kimliğine Gülşah sayesinde ulaşacak. Sizce Cennet bu sırrı ailesi için saklayabilecek mi? Yoksa ortaya çıkarmak zorunda mı kalacak? Reyhan ile Timur'un yakınlaşması tüm planları alt üst edebilir. Ben bu ilişkinin dizide büyük bir dönüm noktası olacağını düşünüyorum. Sizce Reyhan'ın niyeti saf mı, yoksa gizli bir plan mı var? Zafer ve hizmetçi kız arasındaki yakınlaşma da bence oldukça dikkat çekici. Belki de Zafer, babasına uzun zamandır beklenen veliahtı verecek. Sizce Zafer gerçekten düzelebilecek mi? Derya ile aşkı ise yeniden alevleniyor. Ama Yahya'nın planları çok tehlikeli. Amcasını devirmek için Zafer'i yani Timur'u ortadan kaldırmayı planlıyor. Sizce başarılı olabilir mi? Veliaht dizisini sizler nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Yeni detaylar geldikçe buradan paylaşacağım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.